Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Bugünkü konumuz topolojik uzaylar konusu. Artık topolojik uzayın ne olduğuna, topolojik yapının ne olduğuna bakacağız. Daha önce topoloji dersinin girişinde metrik uzaylara bakmıştık. Artık topolojik uzaylardayız. Hemen tanımla başlıyoruz her zamanki gibi. En önemli şeyimiz bizim tanımımız. Tanımımız şu şekilde. Bir X kümesi alıyoruz boştan farklı olacak şekilde ve To alıyoruz. To diye belirttiğimiz X'in alt kümelerinin bir sınıfı. Bu To X'in alt kümelerinin bir sınıfı olacak. Bir ailesi de diyebiliriz. Kümelerinin bir sınıfı. Sınıfı şu şekilde de diyebiliriz. To X'in alt kümelerinin bir alt kümesi, yani bütün alt kümeleri olmak zorunda değil. Alt kümelerinden herhangi biri olabilir. Hepsi de olabilir yani. Olsun diyoruz. Eğer aşağıdaki aksiyonlar sağlanırsa, aşağıdaki aksiyonlar sağlanırsa biz To'ya X üzerinde bir topolojik yapı diyoruz. To'ya. To X'in zaten alt kümelerinin sınıfıydı. X üzerinde bir topolojik yapı ve X To ikilisine de topolojik yapı ve X To ikilisine topolojik uzay diyeceğiz arkadaşlar. Aynı metrik uzaydaki gibi. Sadece aksiyonlarımız farklı. Uzay denir. Ayrıca birazdan yazacağım aksiyonlara da açıklar aksiyonları. Aksiyonlarına da açıklar aksiyonları denir diyeceğiz. Aksiyonlarına açıklar aksiyonları denir. Nedir bu aksiyonlar? Ne olursa biz bu X to'ya topolojik uzay, to'ya da topolojik yapı diyeceğiz. Hemen birincisiyle başlayalım. 3 tane zaten. Arkadaşlar boş küme ve X mutlaka bu to'nun elemanı olacak. Kesinlikle bu ikisi olmak zorunda. Bir tanesi bile olmazsa topolojik yapı veya topolojik uzaydan bahsedemiyoruz. İkincisi şu şekilde belirtiyoruz. AI to eleman to için bunların kesişimi yine To'da kalacak arkadaşlar. Şöyle i de 1'den n'e kadar. Bu nedir? Şöyle söyleyebiliriz bunu. To'nun sonlu sayıdaki elemanlarının kesişimi yine To'nun elemanıdır. Yani şöyle de yazabiliriz. To'nun sonlu sayıdaki elemanının kesişimi yine To'nun elemanıdır. Kesişimi yine To'nun elemanıdır. Şimdi To 3'e geldik. Üçüncüye. Bu da yine A, i'ler To'nun elemanları olsun. Bu sefer birleşim eleman To, i'ler i'nin elemanı. Şimdi bu da şunu demek oluyor. To'nun yine keyfi sayıda elemanının birleşimi To'nun elemanıdır. To'nun keyfi sayıdaki elemanının birleşimi yine To'nun elemanıdır. Elemanıdır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada x'in elemanlarına da nokta diyeceğiz bu arada. Topolojik uzay aksiyomları 3 tane. Bunlar sağlanırsa To'ya topolojik yapı, X To ikilisine de topolojik uzay diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yine metrik uzaydaki gibi tanımımız var ve bu tanımlara göre bizim istediğimiz şeyi oluşturmaya çalışacağız. Uyuyor mu uymuyor mu diye. Tabii ki burada aksiyonlar değişti. Böyle bir baktığımız zaman evet karışık geliyor gibi ama örnekler yaptığımız zaman daha iyi oturacak her zaman gibi. Her zaman da böyle olmuştur. Ama bundan önce hani direkt örneklere geçmeden önce yine örnek şeklinde ama bizim topolojik uzay dediğimiz zaman bilmemiz gereken iki tane temel topolojik uzay ya da topolojik yapı var. Birisi ayrık olmayan topoloji, ikincisi ayrık topoloji. Aynı bu metrik uzayda da vardı. Ayrık, kaba metrik falan bunlar vardı. Şimdi aynısını topolojik yapıda da göreceğiz. Bir geçelim bakalım ayrık olmayan topoloji neymiş? Arkadaşlar ayrık olmayan veya kaba veya noktasal olmayan topoloji.
Ve topolojik uzay. Şimdi ayrık olmayan dediğimiz zaman bizim bu to'larımız neydi? X'in alt kümelerinin bir sınıfı değil miydi? Yani X mesela 3 elemanlı bir küme ise 8 tane alt kümesi, 8 tane, en çok 8 elemanlı alt kümesi olabiliyor. 8, 7, 6 diye gidebiliyor tek elemanlı ve boş kümeye kadar ve bu şekilde bir sürü alt küme bulabiliyoruz. Ve bu alt kümelerinden herhangi biri bizim to'muz olabiliyordu. Yani bütün hepsini de kapsayabilir. Tek elemanlı da olabilir. İçinde bir elemanlı, iki elemanlı da olabilir. Birazdan göreceğiz ama to'nun alt kümelerinin elemanları yani. Bu şekilde oluşuyordu. Şimdi ayrık olmayan dediği zaman şöyle oluyor. Bu topolojide sadece o kümenin kendisi ve boş küme alt küme olarak bulunuyor. Diğerleri işte tek elemanlılar, işte küme atıyorum 3 elemanlıysa 2 elemanlılar bulunmayacak. 3 elemanlısı zaten kendisi. Sadece boş küme ve kümenin kendisi bulunacak. Hani ayrık değil, bütün bir şekilde. Aslında ismi buradan geliyor. Yani aklınızda buradan da kalabilir. Şöyle söyleyeceğiz. X boştan farklı bir küme yine her zaman gibi ve to şu şekilde olsun arkadaşlar. Sadece boş küme ve x'ten oluşsun. Bakın atıyorum x 3 elemanlı bir küme A, B, C. Şu A, B, C yani x'in kendisi. Bakın aradaki işte 4 elemanlıysa arada 3, 2, 1 elemanlı alt kümeler yok. Veya 5 elemanlıysa 4, 3, 2, 1 elemanlı alt kümeler yok. Sadece boş küme ve kendisi var to'nun elemanı olarak. Buna biz ayrık olmayan topoloji diyeceğiz arkadaşlar. Zaten bakın ayrık değil. Bütün bir şekilde kendisi duruyor x'in. O şekilde aklınızda kalabilir. Bir bakalım bu topolojik uzay mı? To 1 neydi? X ve to X ve boş küme to'nun elemanı olacaktı. Zaten o kümenin, daha doğrusu ayrık olmayan topolojinin tanımında var zaten bu. Şimdi To 2'ye gelelim. To 2 neydi? Sonlu sayıdaki elemanın kesişimi yine to'nun içinde kalacak. Zaten iki tane elemanı var. Başka yok. Hemen kesiştirelim. Boş küme olacak. Boş küme zaten to'da değil miydi? Evet. Hemen şuraya bir to 3 yerden kazanmak anlamında. Keyfi sayıdaki elemanın birleşimi yine to'da kalacak. Zaten iki tane var. Birleştirdiğimiz zaman x olacak. X zaten kendisinin to'nun elemanıydı. Bakın ne oldu? 3 aksiyom da sağlandığından biz x'e to'ya topolojik yapı, x to'ya da ne diyeceğiz? Topolojik uzay. Nasıl? Ayrık olmayan ya da kaba ya da noktasal olmayan topolojik uzay diyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi aynı mantıkla bunun ayrık uzayı var. Şimdi bir de onu görelim. Ayrık uzay nasıl olacak? Yani aynısının ayrık olmayan değil de bu sefer diyeceğiz ki ayrık. Yani şuna 1 diyeyim. Şuna da 2 diyeyim. Ayrık veya ince veya noktasal. Noktasal topoloji bakalım nasıl oluyor arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde başlıyor. Boştan farklı bir küme olacak. Küme. Ve TO'da Px'e eşit olacak. Bu ne demek? X'in az önce bahsettiğim gibi bütün alt kümelerinin oluşturduğu küme. Hani hiçbir alt kümesi eksik kalmayacak burada. Bir elemanlılar, iki elemanlılar, üç elemanlar, artık X kaç elemanlı bir küme ise 10 elemanlıysa 10 elemanlı alt kümelerine kadar hepsi bu TO'nun içinde bulunacak. Hiçbiri eksik kalmayacak. Yani X'in kuvvet kümelerinin oluşturduğu topoloji bu olacak. Şu şekilde de tanımlayabiliriz. Mesela bir örnek gibi düşünürsek bunu. To şöyle olsun. A'dan oluşsun. A'lardan oluşsun. A'lar da X'in alt kümeleri. Yani tüm alt kümeleri aslında şununla şu aynı şey arkadaşlar. Şimdi buna biz ayrık topoloji diyeceğiz TO'ya. To X'e ayrık topolojik uzay ya da ince noktasal diyeceğiz. Bakın ayrık demek ne demek? Hepsi bütün alt kümelerin tek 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 hepsi yazılmıştır demektir. Örnekte vereceğiz birazdan. Önce şunun bir ayrık topoloji olduğunu bir ispatını bir yapalım bakalım. Topolojik uzay mı? Hemen To 1 dedik. X elemanı mı To'nun? Şimdi X kendi kendisinin alt kümesi mi? Evet. Zaten alt kümesi ise kümenin özelliği neydi To'nun? X'in alt kümelerinin olan elemanlar, alt kümesi olan elemanlar buna To'da kalacak. O zaman X'in alt kümesi ise X de To'da kalır. Aynı mantıkla boş küme X'in alt kümesi mi? Evet. X'in alt kümesi olan bir küme To'nun da elemanı oluyor. Dolayısıyla boş küme To'nun elemanıdır. Zaten bizim istediğimiz neydi? X ve boş kümenin To'nun elemanı olması. Şuradan da görebilirsiniz. Geldik To 2'ye. To 2 dediğimiz şey sonlu sayıdaki elemanların kesişimi yine To'da kalacak. Şimdi AI'leri alalım. AI'ler To'nun elemanları olsun. Pardon, A1 alayım şöyle. Sonlu sayıda demiştik çünkü.
Bir de A2 alayım. İkisi de TO'nun elemanı. Şimdi bu ikisi de TO'nun elemanı ise TO'nun özelliğini sağlar. Nedir? X'in alt kümesi olması. Yani A1 X'in alt kümesidir. Öyleyse A2 de X'in alt kümesidir. Şimdi iki tane alt kümenin kesişimi de aynı kümenin alt kümesinin kesişimi yine o kümede kalır mı? Kalır. Dolayısıyla A1 kesişim A2 eleman TO mudur? Evet. Gördüğünüz üzere TO2'yi de sağlamış olduk. Geldik TO3'e. Şimdi şöyle söyleyeceğiz. Her i eleman I için AI ile TO'nun elemanı olsun. TO'nun elemanı olsun. Şimdi arkadaşlar AI'ler X'in alt kümesi mi? Evet. X'in alt kümesi ise, şimdi neden? AI'ler TO'nun elemanı ise, bakın TO'nun elemanları da X'in alt kümelerinden oluştuğu için AI'ler X'in alt kümesidir. Buradan da keyfi sayıda herhangi AI'yi alıp birleşimini aldığım zaman bu kümelerin X'in alt kümesi olduğu zaman birleştirirsem oluşan yine X'in alt kümesi olur. X'in alt kümesi demek TO'nun elemanı demektir. Evet, TO3'ü de sağlatmış olduk. Hemen şurada bu ayrık topoloji diyoruz arkadaşlar. İkisini aynı anda bir görelim. Bakın sadece X'in alt kümelerinden kendisi ve boş küme geldi. Aradaki X artık kaç elemanlı bir küme ise aradakiler gelmedi. Onları almadık. Kaba bir topoloji dedik. Ayrık olmayan dedik. Burada şöyle düşünebilirsiniz. X'i bütün alt kümelerini, mesela X 6 elemanlı bir küme mi? Boş küme 1, 2, 3, 4, 5 ve kendisi olmak üzere bütün elemanını, sayıdaki elemanını alt kümelerini aldı. Hepsini bu şekilde bir topoloji koyduğumuz zaman zaten topoloji oluyor. Gösterdik burada. Buna da ayrık topoloji. Bakın X'i tek tek hepsini ayırmışız demek. O şekilde aklınızda kalabilir. Ayrık topolojiye bir örnek vermek istiyorum. Hemen şunu şurada şöyle silip şunu da sileyim, karışıklık olmasın. Ayrık topoloji mesela şöyle olsun. Örneğini şöyle. İki elemanlı bir küme alayım, göstermek açısından kolay olsun. AB arkadaşlar. Şimdi TO'yu şöyle seçersem TO boş küme olacak. AB yani X olacak. A olacak. Hatta bence A, B, C'yi de alayım, daha iyi olsun.
Tek elemanları aldık bakın. Bütün hepsini almamız lazım. Tek elemanlı alt kümeler. Ondan sonra iki elemanları alıyorum ayrı ayrı. A, B, işte A, C, B, C. Üç elemanlar zaten kendisiydi. Bakın bu to bir ayrık topolojidir arkadaşlar. Çünkü hiçbir elemanı kalmadı. Hiçbir alt kümesi kalmadı to'nun içine girmeyen. Bir tanesini bile çıkarsam olmaz. Sadece şunlar olmasaydı, sadece x ile to olsaydı ya da x yerine A, B, C de yazabilirdim, fark etmez. O zaman da ayrık olmayan topoloji diyecektik. Arkadaşlar şimdilik dersimiz bu kadar. Bir sonraki videoda topolojik uzay örneklerini göstermiş olacağız.